Yaklaşık on yıldır yıkılması gündemde olan tarihi okul binası artık eğitim öğretim için kullanılmayacak. İsmetpaşa Ortaokulu binası gelişime kapalı olduğu gerekçesiyle artık eğitim alanı olamayacak. Darıcı Mahallesi'nde yapılacak olan yeni bina tamamlanana kadar eğitim faaliyetlerini sürdürecek mevcut bina ihtiyacı karşılamıyor. Yaşanan gelişme sonrası çocukların oyun alanı ve spor salonuna kavuşacak olması memnuniyetle karşılanırken yaklaşık bin öğrencinin eğitim gördüğü Şerifiye Mahallesi'ndeki okul binasının güçlendirilmesi gerekiyor. Güçlendirme çalışması da eski bina olduğu için rentable bulunmuyor. Bu sebeple Düzce İl Özel İdaresi yirmi dört derslikli İsmetpaşa Ortaokulu ve Kapalı Spor Salonu yapım işi için hazırlıklara başladı. İsmetpaşa Ortaokulu Darıcı Mahallesi'ne yapılacak. İnşaatın bir yıl içerisinde tamamlanması planlanırken ihaleyi alan firma sözleşme imzaladığı tarihten beş gün içerisinde işe başlayacak. İhale yedi Kasım iki bin yirmi iki Pazartesi günü saat on birde Düzce İl Özel İdaresi Encümen Toplantı Salonu'nda yapılacak.